İstanbul'dan trafik kazası haberlerini paylaşacağız efendim. Yollarda size denk geliyorsunuz. Bazıları gerçekten çılgın gibi araç kullanıyor. Bazıları da kendi hayatını tehlikeye atacak şekilde yola atlıyor. Özellikle motosiklet sürücüleri, yayalar bu konuda çok daha duyarlı olmalılar. Çünkü hani kendi bedenleri aslında kaportaları. Yani mesela motosiklette bir kaza yaptığınızda elli ile altmışla bile düşseniz, eğer kafanızda kask yoksa bir bariyere ya da demire çarparsanız Allah korusun ölümcül bir sonuç ortaya çıkıyor. Niye sözü uzattım? Her gün sizlerle kaza haberleri paylaşıyoruz. İşte Ataşehir'de, Kartal'da, Büyükçekmece'de kazalar kameraya yansıdı.
Otoyolda karşıdan karşıya geçmek istedi. Talihsiz adama araba çarptı. Feci kazada hayatını kaybetti. Kaza Büyükçekmece Tem Otoyolu Celaliye mevkiinde meydana geldi. Otoyolda bir kişi yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobil çarptı. Yaya çarpmanın etkisiyle metrelerce savruldu. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Talihsiz adamın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Yayanın üzerinden kimlik çıkmadı. Cenazesi incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Otomobil sürücüsü ifadesi alınmak için polis merkezine götürüldü. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Kartal'da ise bir otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Araç önce kaldırıma, ardından da trafik ışıklarında bekleyen bir öğrenci servisine çarptı. Kazada iki sürücü hafif şekilde yaralandı. Öğrenci servisinin içinde yolcu bulunmaması faciayı önledi. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Ataşehir'de de zincirleme kaza meydana geldi. Bir İ E T T otobüsü yolcu almak için durduğu sırada bir kamyonet otobüsü arkadan çarptı. O sırada da hızla gelen bir motosiklet kamyonete vurunca zincirleme kaza meydana geldi. Kazada kuryenin bacağı motosikletle kamyonetin arasına sıkıştı. Yaralı kurye ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kurye Cengiz Çakır'ın hayati tehlikesi bulunmuyor.